Türkiye konut piyasasında fırsat oluştu mu? Bu ayki değerlendirmelerimizde Türkiye'de bazı verilere göre konut piyasasında fırsat olup olmadığına birlikte bakacağız. İlk olarak dolar birim fiyatlarıyla başlayalım. Bu video ekoekspertiz.com sponsorluğunda hazırlanmıştır. Ekoekspertiz.com'la rahatlıkla online ekspertiz raporu alabilirsiniz. Kendi gayrimenkulünüzü satmak istediğinizde ya da bir gayrimenkul satın almak istediğinizde bu gayrimenkulün değerini öğrenebileceğiniz bir platform. Örnek raporu inceleyebilir ya da o gayrimenkul için en uygun değerleme raporunu seçebilir ve hızlı bir şekilde ödemesini yaparak sistemden satın alabilirsiniz. Türkiye'de ortalama konut birim fiyatı 1019 dolara geriledi. Beklentimiz biliyorsunuz benim daha önceki videolarımda da söylediğim gibi 900 dolar civarında bir rakama gelmesini bekliyorum. Ancak uzun zamandır da gelemedi. Cari ilan verilerinde sahibinden.com'daki verilere baktığımız zaman 855 dolarlar gözükürken Merkez Bankası verilerine göre henüz oraya hiç yaklaşmış olarak gözükmüyor. Bu anlamda baktığımız zaman dolar birim fiyatında biraz daha geri gelebilir diyebilmek için doların çok hızlı bir şekilde artmaya devam etmesi gerekiyor. Ancak Merkez Bankası tarafından piyasaların durumu açısından dolar eskisi kadar hızlı bir şekilde ne mutlu ki artmıyor. Bu da dolarla birim fiyatlarında gerileme değil, olduğu yerde saymasına sebep oluyor. Belki de bundan sonraki normal dolarla birim fiyatlarımız belki 1000 dolarlar civarında gerçekleşecek ama bunu henüz söylemek için erken. Dolarla birim fiyatlarına göre baktığımız zaman piyasalarda fırsat var mı dersek hayır. Dolarla baktığımız zaman henüz fırsat gözükmüyor. Konut birim fiyatlarındaki değişime göre yorumlarsak piyasalarda fırsat var mı yok mu? Nominal olarak baktığımız zaman enflasyonla birlikte %58 oranında konut fiyatlarında değişimin pozitif yönlü olduğunu görüyoruz. Bunu enflasyondan arındırdığımız zaman eksi %5 civarında konut fiyatlarında reel olarak gerileme olduğunu görüyoruz. Bu anlamda baktığımız zaman piyasada gerçekten fiyat değişimi anlamında fırsat olduğunu söylemek mümkün. Çünkü Türkiye'nin uzun dönemli konut fiyatlarındaki değişime baktığımız zaman 5 ile 10 bandı reel olarak alıştığımız bir aralık. 2011'e kadar bakarsak bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Böyle baktığımız zaman %5'lerin altında, %0'ın altına inmiş, piyasalarda fırsatların olduğu dönemdeki gibi bir fiyat seyrine ulaşmış durumda. Nereye kadar daha gider? Bunu henüz söylemek mümkün değil ama sıfırın altına indi ve fırsat dönemi artık başladı olarak görüyorum. Üçüncü kriterimiz dolarla altın birim fiyatları. Türkiye'de ortalama konut birim fiyatı 14.6 gram altın. Yani 1 metrekarelik konutu alabilmeniz için 14 gramlık altın bozmanız gerekiyor. Böyle olunca ortalamada baktığımız zaman 14.6'nın altı fırsat olarak belirtebileceğimiz alanlar olarak. Peki fırsat oluştu mu dersek bunu söyleyebilmek için eski tarihli verilere bir bakalım. Türkiye'de konut birim fiyatları altınla neredeyse 8 gram altına kadar gerilemiş. Şimdi bunu beklemek belki çok büyük bir beklenti getirebilir. Şu an 14.4 gram altın birim fiyatlarda. Altın fiyatları yükselmiş durumda. Konut fiyatları yerinde sayıyor. Bundan sonrasında altın birim fiyatları yükselmeye devam ederse konut birim fiyatları da gerilemiş olacak altınla baktığımız zaman. Ama altındaki seyir yukarı yönünü artık değiştirir de daha paralele dönerse bu defa gram altın konut birim fiyatlarında büyük bir değişme görülmeyecektir. Buradan şöyle bir yorum yapabilmek belki de mümkün olur. Eğer altın tutuyorsanız ve konuta geçmeyi düşünüyorsanız artık belki buna karar verme aşamasına gelmiş olabilirsiniz. Bundan sonrasındaki her an biraz riskli olacağı kanaatindeyim. Değerlendirmek tabii ki sizin. Konut fiyatlarını biliyorsunuz, bir de otomobille yaptığım bir karşılaştırma var. İstanbul'daki konut birim fiyatlarını Türkiye'de en fazla satılan araçlardan bir tanesi Toyota Corolla ile karşılaştırıyorum. Uzun dönemli ortalamaya baktığımız zaman İstanbul'da bir konutun, ortalama bir konutun 3.8 Toyota Corolla'ya denk geldiğini görüyoruz. Son ay verisine baktığımız zaman İstanbul'da bir konutun 2.7 Toyota Corolla olduğunu görüyoruz. Bu en düşük veriye baktığımız zaman hala en düşüğün biraz üzerinde olsa da ortalamanın çok altında, dibe oldukça yakın. Bu anlamda bakarsak İstanbul'daki konut birim fiyatları otomobil fiyatıyla karşılaştırıldığında kelepir bir seviyeye gelmiş gözüküyor. Bir de piyasalardaki durgunluğu ölçmeye çalışalım. İlanlar Türkiye'de ne kadar süreyle aktif olarak kalıyor? İlanlar ne kadar hızlı kapanırsa bu alıcıların ne kadar istekli olduğunu, satıcıların ne kadar istekli olduğunu ve piyasanın ne kadar hareketli olduğunu gösteriyor. İlanlar ne kadar uzun süre açık kalırsa bu gayrimenkullerin daha uzun süre boş kaldığını, alıcıların daha pazarlık avantajının arttığını, satıcıların da indirim yapmadan satamayacakları anlamına geliyor. İlan sürelerine baktığımız zaman şu an Türkiye'de ortalama bir konutun 68 günde, yani 70 günde kapandığını görüyoruz. Yani 2,5 aydan önce ortalama bir konutun satılabilmesi mümkün gözükmüyor. Bu da şu anlama geliyor. Eski dönemlere baktığımız zaman 50 günler civarında bir satış süresi vardı. Neredeyse 20 günlük bir artış var. Piyasalar çok hareketli olduğu zaman 38-40 günlere kadar gerilediğini gördük. Bu anlamda bakarsak konut piyasasının gerçekten çok yavaş ilerlediğini, satıcıların gayrimenkulleri satmakta çok zorlandığını, alıcıların da çok seçici olduğunu, belki de onların da nakit bulmakta zorlandıkları sebebiyle biraz yavaş hareket ettiklerini görüyoruz. Bu da piyasanın aslında pazarlığa çok uygun bir ortam olduğunu bize gösteriyor. Bir özetini izlemiş olduğunuz konut fırsatına ilişkin birçok veriye katıl abonesi olarak konut yatırımcısı seçeneğiyle ulaşabilirsiniz. Böylece yakın zamanda bir konut yatırımı yapmayı düşünüyorsanız konut piyasasına ilişkin birçok göstergeyle piyasayı siz de benimle birlikte takip edebilirsiniz. Bundan sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.